Etmez, sen ne de olsa eski hafiyelerdensin.
Bak Zeynep, Yaman bütün bu belalı işlere senin için bulaştı. Ama şimdi kafası da her şeyi de artık değişti. Onu yeniden kazanman gerek.
Bilmem ki çekiniyorum. Beni bağışlar mı dersin?
Hı? <laughs> Bilmem, kendisine sor.
Geçmiş olsun Yaman.
Sağ ol.
Seni çok kırdım, üzdüm. Eğer beni bağışlarsan, buraya seni sevdiğimi söylemeye geldim.
Ben bu defteri kapattım. Artık kavga da yok, sevda da.
Ama ben sana sevdalıyım.
Olabilir. Ben de sana sevdalıydım. Geçer, üzülme.
Sen bütün o kabadayı havalarına rağmen aslında yufka yüreklinin birisin. Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Tabii, kardeşimin sünnetinde dayanamadın, bayıldın. Ayrıca birinin başı ağrısa senin sancın tutar, biliyorum.
Niye? Ne olmuş?
Bak, sana yalvarıyorum, beni bağışla diyorum. Nasıl bu kadar katı yürekli olabilirsin?
Sen değişmemi istedin, ben de tepeden tırnağa değiştim işte. Kötü mü?
Son sözüm bu mu?
Bu.
Peki, hoşça kal. Ay aman!
Zeynep, Zeynep, ne oldu? Ne var? Ne var?
Ah, kalbim!
Zeynep!
Çok kötü!
Zeynep! Zeynep, kendine gel! Zeynep, Zeynep!
Ay aman! Ölüyorum!
Aman, sakın ha, sakın ha! Sırası mı şimdi? Zeynep, Zeynep!
Yaman! Senin ne var?
Kalbim, kalbim sancıyor, atıyor!
Kalbim!
Zeynep!
Senden son bir dileğim var ölmeden önce.
Sus kız, ağzından yel alsın!
Beni sevdiğini söyle.
Seviyorum!
Beni bağışladığını söyle.
Baba, bağışladım!
Oh, artık rahat ölebilirim.
Zeynep, Zeynep, ölme, ölme, ölme!
Ölmeme izin vermiyor musun?
Hayır ve asla!
Öyleyse ben de dirildim.
Hı? Bana bak! Ben seni diri diri ne yaparım biliyor musun? Gel buraya! Kaçma! Gel buraya sen!
Hop hop hop! Ne oluyor? Ne oluyor? Söyleyin bakalım, burası çocuk bahçesi mi?
Kusura bakmayın müdür bey.
Bak evlat, senin için iyi bir rapor vereceğim. Ayrıca senin suçsuzluğunu belirtecek hafifletici sebepler var. Bu sebeplerin en ağırı da galiba hanım kızımız öyle değil mi?
<laughs> Evet müdür bey.
Hadi hayırlısı.
Zeynep beni dinlesene, şu bizim evlenme işimiz ne olacak, niye söylemiyorsun?
Yamancığım, hep söylüyorum, her şey sırayla. Sen önce bir işe gir, ben de okulumu bitireyim, ondan sonra düşünürüz.
Oo, bu işi kendi haline bırakırsan uzar gider ya.
Ama ne konuşmuştuk?
E benim işim tamam, Erol'la konuştum, o da ustaya söylemiş, yarın tamirhaneye başlıyorum.
İyi ya işte, lafı uzatma.
Zeynep, Zeynep ben anlatamadım galiba, ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya?
Aman yeter artık canım!
Bana bak, asılma kıza, pas vermiyor işte.
Dur bakalım! Bırak da biraz da biz şansımızı deneyelim.
Anlamadım.
<laughs> Of of, kahpe felek!
Biri kelek, öbürü bal börek.
Öst! Ağzını topla ulan it!
İt dedi bana.
Öyle mi dedi? İteyim!
Yaman!
Ya bunun neresi yaman be?
Ne? Defolun ulan! Defolun! Defolun itler!
Kafasına vur! Vur! Yaşa! Vur Yaman!
Bu muhabbeti ben de istemezdim ama ne yaparsın? Namusu ve nefsi müdafaa!
At şu sopayı artık!
Yo, bunun işi daha bitmedi.
O da ne demek?
Şu demek ki, çabuk söyle, benimle hemen evleniyor musun, evlenmiyor musun?
Teslim!
Ah be! Ha şöyle yola gel! <laughs>
Hey gidi günler hey, birdenbire gençliğimi hatırladım. Neydi o günler benim düğünümde?
İnşallah gençlere. Hadi evladım gel bakayım. Koluna girsene çocuğum, hadi.
Allah mesut etsin. Allah bahtiyar etsin bir yastıkta kocasın.
Ha, aç duvağını, hadi. Hadi evladım, açsana duvağını.
İnşallah, inşallah. Hadi oğlum açsana duvağını, açsana, kaldır kaldır örtüyü.
Hadi öp oğlum.
Kaldır kaldır! <laughs> İşte hadi öp öp, öpsene iki yanağından öp!
Öp diyor baban.
Oha, beni değil, gelini!
İlahi evladım.
Aferin!
Yaman! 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 Bak bak, buraya bak Yaman! Baksana ya! Ya baksana! Bak bak!
Ay.
Ne oldu?
Yaman, Yaman!
Evladım!
Yaman!
Ay ne olur!
Yaman! Evladım çabuk bir doktor çağırın!
Ne oldu fenalaştı?
Doktor çağırın!
Yaman, Yaman!
Evladımı ayıltacak bir şey getirin! Kolonya falan getirin! Ne duruyorsunuz orada? Bakmayın elini salaklar!
Allah aşkına yardım
Yaman, Yaman bana bak!
Çabuk!
Yaman!
Yahu ne ters oğlum var ya!
Bana!
Bu mutlu günde herkes ayılır, benim oğlan bayılıyor! Yaman! Yaman evlat, hanım ne olacak şimdi?
İyi misin Yaman? İyi misin diyorum sana?
Hanım!
Yaman bana bak!
Yok, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Ayağım kaydı. Yok bir şey, yok bir şey.
Yahu yine ne oldu?
Bu seferki bayılmam horoz kanından değil.
Ya neden peki?
İlk gecenin heyecanından.
Ama! Ne oldu Yaman evladım, ne oldu? Adettir ayağına mı? Aferin gelinim.
Gözün aydın amca.
Sağ ol evladım, darısı başına. Buraya bak evlat değil, pırlanta maşallah. Evet.